Bugün sizlere canlı canlı kanalımı göstereceğim. Kanal sizin olsaydı nasıl gösteriyorum. Nerede? İşte adım Pro Ali Oyun Dünyası. Burada bizim bir oyundan yaptığımız fotoğraflarımız var. Kanalıma girelim. Burada ayarlar videom var. Kuçu büyüdü. İşte yeni köpeğimiz Kuçi var. Kuçi büyüdü var. Maalesef e, Kuçi büyüdü ondan birazcık daha önce yüklemişim. Ama o olsun. Önce yüklemişim çünkü çekmemişim. Kahverengiye dokunmadan ne yapmakta amacımız? İşte o videomuz var. Burada deneme videom var.
Merhaba.
Merhaba. Ama bunları bilmiyorum, ben abone olmadım. Görüşürüz. Bay bay.